L üç. Hayır olamaz L üç. L üç. Lando, bunu söylemek istemiyorum ama gitmemiz lazım, hadi gel. Tamam L üç. Seni kurtaracağım L üç. Aşkım. Aşkım.
Lando.
Aşkım.
Dur.
Aşkım.
Lando. Seni sev...
L üç. L üç. Sana iyi bakamadım L üç. Sana iyi bakamadım. L üç, sana iyi bakamadım. Özür dilerim. Sana iyi bakamadım L üç. Lando, gitmemiz lazım ama hadi gel. Tamam, geliyorum. L üç, sana iyi bakamadım. Çok özür dilerim. Peki geldik de e, gemiyi kim sürecek? L üç, canım benim. Ben süremem şu an gemiyi. E, ben o zaman... Can Solo. Hadi şoför koltuğuna otur. Tamam. Tamam. Ben hep bu gemiyi istemiştimdir. Tamam hadi kalkıyoruz. Tamam, çektim kolumu. Tamam hadi bakalım. Kessel rotasındayım. Hadi manevra. Biraz daha. Eyvah. Olamaz. Kira baksana. Olamaz, imparatorluk gemileri. Kalkış emri verildi. Kalk sen de hemen. Lazım. Onlarla ne? Kaçacak mıyız? Mecburen öyle. Hadi. Hadi hızlı. Hadi. Can Solo. Ben silah geçiyorum. Tamam Lando. Dikkatli ol. Hadi daha hızlı hadi. Hadi kaç. Daha hızlı uçmalıyız. Can Solo. O bende. Sen daha hızlı uçmaya bak. Tamam Lando.
Atıştı. Kira düğmelere bas. Ben basmayı bilmiyorum. Hayır, çarpacağız. Peyu, sen benim yerime geç, tamam mı? Ben Lando'ya yardıma gidiyorum. Tamamdır. Hoş geldin kardeşim. Hoş bulduk. Hadi Peyu, atlatalım bunları. Emrin olur Can Solo. Hadi. Ee, uçmayı ne zamandan beri biliyorsun? E, küçük ya. yüz doksan yaşında mısın? E, aslında bayağı da iyisin. Beyler ne oluyor orada? Lando vur artık şunları. Bir tane daha geliyor. Olamaz. Hadi vurmam lazım. Hadi. Aa, olamaz. Silahı kaybettik. Hayır olamaz. Daha hızlı Can hadi. Halen daha geliyor. Sana bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Yüzde yüz Kessel rotasında kaybolduk. Can Solo gemi indir. Neden Lando gemi indirse evi? Tamam hadi. Lan Can, biz yüzde yüz kaybolduk. Aslında kaybolmadık Lando. Ha? Bizim amacımız neye ulaşmaktı? E, tabii ki de arıtılmamış koaksiyumlara. E, bulduk. Şimdi ise amacımız bunları Mavk, yani Mavk'ta bulunan bir köye götürmek. Ha, ve orada da evet anladım. E, işte hiç kaybolmadık. E, o rota nerede? Bilmiyorsun ki. Aslında biliyorum. L üç var ya, L üç halen de işe yarayabilir. Nasıl işe yarayabilir? Basbayağı kaybolduk işte. Lando, sen bana demedin mi L üç aslında bütün galaksinin haritalarını biliyor diye? Evet, yani yollarını da biliyor. İşte ben de yollarını diyorum. E biliyorsa o zaman bunu geminin ana bilgisayarıyla bağlarsak ve böylelikle L üç geminin bir parçası olur. Ve böylelikle Mavk'ın nerede olduğunu bulabiliriz. Aslında haklısın. Denemeye değer. E, işe yarar mı? Yani aynen işe yarayabilir. O zaman çalışmalara başlayıp L üç'yi bizim geminin ana bilgisayarına takmalıyız. Anlaştık. Evet, evet artık L üç Artık, artık bizimle birlikte. Artık geminin bir parçası. E peki neden e, o kolları attın? Neyleri? E, vites şeylerini neden attın? E, bu da artık bir vites yerine geçecek. Anlamadım. L üç artık bir motor yerine kullanılacak. Ve böylelikle L üç hem bir vites kolu görevi görecek ve hem de yer haritası görevini görecek. Of, süper. Hadi, hadi gidelim artık, hadi. Hedefimiz Malk. Evet, geldik. Ne oldu? İşte. Lando, biz nereye geldik? İşte Malk dediğim burası. Olamaz. Yıldırımlarıyla tutuyor bizi. Hadi daha hızlı, hadi. Hadi, hadi gemi hareket et ne olur hadi. Tutuyor bizi bildiğin ya. Hadi. Hareket etmiyor. Gemi hareket etmiyor Lando. Lando, bizim bir şekilde gitmemiz lazım. Ne yapabiliriz? Kessel rotasını, Kessel rotasını yirminin altında geçmem lazım. Hayır olamaz Can. Kessel rotasını yirmi parseğin altında, parsekin altında geçemezsin. Ben geçerim. Nasıl geçersin? Çünkü ben Can Solo'yum. Her şeyi yapabilirim ben. Hadi hareket et ne olur. Peyu, güçlere, güçlere taban hadi. Hadi güçlere aban hadi. Hadi. Güç kolunu çek. Tamamdır. Hadi. Hava kanallarını aç. Tamamdır. Hadi. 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 Ah, olamaz. İşte parçamızı kaybettin. Aferin Canso. Ya ben ne yapabilirim? Hadi, hadi lütfen. Hadi lütfen. Hadi hareket et. Tutuyor bildiğin ya. Hadi. Bizim ışık hızına geçmemiz lazım. Işık hızına geçemezsin Can. Neden? Baksana ne kadar tutuyor. Işık hızına geçersen gemi bir anda patlanır ve alev alev yanmaya başlar. E peki ne yapabiliriz? Işık hızından geçemeyiz. Hiçbir şey yapamayız. Yolun sonu. Hayır, yolun sonu değil. Nasıl? E, ışık hızına geçmenin bir yolu var. Işık hızının geçmeli, ışık hızına şu an geçmenin hiçbir yolu yok. Peki ama, peki ama koaksiyum, peki ama bir tane koaksiyumu füzyon reaktörüne ışınlarsak ve o da büyük bir patlamayla hareket etmiş olmaz mıyız? Lando, olabilir mi bu gerçekten? Ya teorik olarak. Denemekten bir zarar gelmez. Tamam. Siz yapa koyun, ben hemen geliyorum. Taktım. Tamamdır. Tamam. Peyu. Işık hızına geçmeye hazırlan. Tamam. üç, iki, bir. Hayır.